Gitmek istediğine emin misin?
Evet, eminim.
Poyraz'ı özlemeyecek misin?
Özlerim kesin. Kaç defa gitmeyi denedim. Her seferinde aklımı çeldi benim. Ya da ben çelsin istedim.
Uyan anne. Her şey yeniden başlayacağız. Söz veriyorum. Söz.
Senin annen baban yok mu?
Var ama onlar öteki tarafta.
Tamam, bulalım onları. İster misin bulmamızı? Ha? Annenin adı ne senin?
Ayşegül. Babamın adı da Poyraz. Poyraz Karayel.
Ne olur uyan.
O benim kızım. Kalacağım ben burada, kalacağım onunla.
Poyraz Karayel yeni bölümüyle Çarşamba akşamı Kanal D'de.